Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu ve beraberindeki il protokolü yılbaşı gecesi nöbetli olan personelleri ziyaret ederek yeni yıllarını kutladı. Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu beraberindeki il protokolü üyeleriyle birlikte yılbaşı gecesi görev yapan güvenlik güçleri ve kamu personelinin yeni yılını kutladı. Vali Numan Hatipoğlu, AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Alpaslan Doğan ve Elazığ İl Emniyet Müdürü Adnan Karayel'le birlikte yeni yıl programı kapsamında ilk olarak yılbaşı tedbirleri kapsamında Gülüşkür Jandarma Yol Uygulama ve Bingöl Yolu Polis Uygulama noktalarında görev yapan ekiplerle bir araya geldi, personelin yeni yılını kutladı.
Seneleriniz olsun inşallah. Ülkemize, memleketimize. Muş'tan İstanbul'a mı?
Muş'tan Mersin'e.
Mersin'e.
İnşallah.
İyi. Allah kazasız belasız gitmeyi, sevdiklerinize kavuşturmayı nasip etsin, kavuşmayı nasip etsin hepinize. Sevdiklerinize selamlarımızı iletiyoruz, saygılarımızı iletiyoruz.
Yoğun kar yağışı altında 2026 yılına girildiğini belirten Hatipoğlu, yeni yılın Türkiye'ye ve İslam alemine hayırlar getirmesi temennisinde bulundu.
Yoğun kar yağışı altında 2026'ya giriyoruz. Ben 2026 yılının ülkemize, İslam alemine ve tüm insanlığa huzur ve barış getirmesini diliyorum. Bu temennilerle biz özellikle hem yol kontrol noktalarımızda çalışan, şu an itibariyle mesai mefhumu gözetmeksizin çalışan arkadaşlarımız var. Onların yeni yılını kutlamak için Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, çok değerli milletvekilimizle birlikte ziyaretlerdeyiz.
Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş de 2026 yılının tüm vatandaşlara hayırlı olmasını temenni etti.
2025 yılının son günü, 2026 yılına giriyoruz. Demin Vali Bey'in de söylediği gibi bereketiyle gelen bir yıl olur inşallah. Yoğun bir kar yağışı var. Ve ben de 2026 yılının ülkemize, ilimize, tüm İslam alemine huzurlu, barış dolu, bereketli bir yıl olmasını temenni ediyorum.
Vali Numan Hatipoğlu, Milletvekili Erol Keleş ve beraberindeki heyet daha sonra karayollarına ait Gülüşkür Bakım Evi'ni ziyaret ederek görevli personelle bir araya geldi. Yeni yılın personellere hayırlar getirmesi temennisinde bulunan heyet, karla mücadele çalışmalarına ilişkin ekiplerden bilgi aldı.
Güzel bir ekip olarak hizmet vermeye devam ediyoruz Sayın Valim. İnşallah kazasız belasız kış mücadelesini Allah bizlere başarmayı nasip eder diye umut ediyoruz Sayın Valim.
Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu ve beraberindeki heyetin bir sonraki durağı Bingöl Yol Uygulama Noktası oldu. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın da eşlik ettiği ziyarette görevli personele karanfil ve tatlı ikramında bulunularak yeni yılları tebrik edildi. Bingöl Yol Uygulama Noktası'nda konuşan Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Elazığ Belediyesi karla mücadele ekiplerinin sahada aralıksız çalışma yürüttüğünü söyledi.
Tabii pazartesi günü yoğun bir kar yağışıyla karşı karşıya kaldık. Ekiplerimiz sahadaydı. Ama bugün tabii hiç durmayan, aralıksız bir şekilde yağan bir kar yağışıyla karşı karşıyayız. Sabahtan itibaren bütün ekiplerimiz sahada. Bizler ekiplerimizin başında çalışmalarımızı takip ediyoruz. Özellikle öğlen 2'ye kadar tüm ana arterlerimizi açmıştık ama öğleden sonra yoğun kar yağışının etkisini tekrar arttırmasıyla birlikte ve bu saate kadar da hiç durmaması nedeniyle yollarımız tabii kapalı halde ama ekiplerimiz de şu anda her bölgede çalışmalarını devam ettiriyor. İnşallah 24 saat durmaksızın aralıksız bir şekilde ekiplerimiz çalışmalarına devam edecek.
Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, AK Parti Elazığ Milletvekilleri Profesör Doktor Erol Keleş, Ejder Açıkkapı, Mahmut Rıdvan Nazırlı, beraberlerindeki heyet daha sonra Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nü ziyaret etti. İtfaiye Müdürü Fatih Ahmet Yücel ve itfaiye personelleriyle bir araya gelen heyet hem yeni yılı kutladı hem de hatıra fotoğrafı çektirdi.
İl dışına çıktık Sayın Valim.
Evet. Evet.
Hatay'a gittik ve aynı zamanda ilçelerimize takviyede bulunduk.
Evet. Evet, sağ olasınız.
Biliyorsunuz Sivrice'de Maden'de arazi ve orman yangınlarına müdahale ettik ve başarılı bir yılı geride bıraktık.
Sivrice'ye gitti, gelmiştiniz. Evet.
Kazasız belasız bir şekilde atlattık.
Evet. Allah esirgesin, her zaman inşallah böyle devam edelim
Emeğinize sağlık, emeğinize sağlık.
Sağ olun başkanım.
hayırlısıyla.
Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, AK Parti Elazığ Milletvekilleri Profesör Doktor Erol Keleş, Ejder Açıkkapı, Mahmut Rıdvan Nazırlı, beraberindeki heyet yeni yıl programı kapsamında son olarak 112 Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Merkezde görevli personellerle bir araya gelen heyet 2026 yılının mesai yaparak karşılayan çalışanların yeni yıllarını tebrik edip yürütülen çalışmalara ilişkin bilgiler aldı.
Büyük çoğunluğu ilimize yağan yoğun, yoğun kar yağışından dolayı mahsur kalmalar, yolda kalmalar.
Yani yolda mahsur kalmalar. Ama halloldu.
Evet, şu an için herhangi bir olumsuzluk yoktur Sayın Valim.
İyi. Allah kolaylık versin.
Sağ olun Sayın Valim.
Hayırlı seneleriniz olsun.
Sağ olun Sayın Valim.
Hayırlı seneler.